Rahat olması iyi geliyor. O yüzden bunun bende anısı çok fazla.
Ve bu da benim oyuncak bebeğim. Hareket ettiğini söylemedim ki.
İkinci anısı çok fazla olan şeye geçeceğim.
Baba baba.
O da burada sakladığım birincisi <clears throat> Beşiktaş'ın hediyesinde giydiğim ve yarışmadan sonra herkes bana art diyordu.
Bir anne ağlayabildiğini de söylememişsin değil mi?
Bunu özel bir şekilde yaptırmıştım Barbie kızı buraya.
Tamam.
Kendisine çok teşekkür ediyorum bu tişörtü tekrar. Çok güzel bir seçimdi ve ben bunu e, çok özel bir gecede giymiştim.
Bu Polisin alayım bebeğim. Bu da benim ikiz kardeşim oluyor.
Diğer özel olan tabii ki de bu ayakkabılardı. Çünkü yarışma boyunca e, bu ayakkabıyı giydim.
Evet. Ben tam bir oyuncağım.
Onun içinden de giymiştim. O yüzden bunların yeri bende çok ayrı.
Dağıtmayı sever.
E, burası zaten bildiğiniz gibi ceketlerin olduğu ve ayakkabıların olduğu bir dolap.
Aslında ben bir oyuncağım. Ve bu da
Giyinme odasına geçelim.
benim
Aslında günün en büyük <laughs> zamanını burada geçiriyorum diyebilirim.
kardeşim.
Kıyafet seçiminde inanılmaz derecede kararsız biriyim.
Ve bu da benim oyuncak bebeğim.
Siz tabii üstümde hep NASA tişörtlerini görüyorsunuz ama ben gerçekten burada bir iki saat geçiriyorum.
Ve burası da kardeşimin yatağı.
Yani o gün ne giyeceğimi burada düşünürken çok zaman kaybediyorum.
Hayır, bu kardeş, bu oyuncak, bu ikizi,
Bu arada bunu özellikle buraya koydum. Şu en son videoda Nisa'nın bana kestirdiği NASA e, kapşonunun ön tarafı.
bu da oyuncak bebeğimin kuvveti.
Bu da kapşonunun kesilmiş hali. Bunu da ilerleyen zamanlarda aramızdan bir kişiye hediye
Ben kardeşim.